Bulundu Hikmet Çetin. Yeniden İstanbul'a Başak Şengül'e dönüyoruz.
Biz de hemen belirtelim. Bugün Dünya Engelliler Günü. Türkiye nüfusunun yaklaşık yüzde on üçünü engelliler oluşturuyor ancak sokağa çıkamıyorlar. Engellilerin günlük yaşama katılabilmesi için hayatlarını kolaylaştıracak ürün ya da hizmetlere kolayca ulaşabilmeleri gerekiyor. Bu özel gün nedeniyle İstanbul'da işte bunların bulunabileceği bir fuar düzenlendi. Engelsiz Yaşam Fuarı'na döneceğiz. Şimdi Göksel Göksu karşımızda. Göksel, sözü sana bırakıyoruz. Neler var o fuarda?
Evet, Engelsiz Yaşam Fuarı saat ondan itibaren e, buradaki ziyaretçilere açtı kapılarını. Asıl resmi açılış yarın yapılacak. Yarın saat on dörtte yapılacak ama bugünden başlayarak dört gün süreyle e, engelliler yanı sıra da engellilerle empati kurmak isteyenler bu fuarı gelip burada izleyebilirler. Neler var fuarda ve neyi hedefliyor fuar? Her şeyden önce belirtelim, tam yirmi yedi ülkeden yüz elli altı firma katılmış durumda fuara. Ziyaretçiler yavaş yavaş gelmeye başladılar. Detaylarını da fuarın organizatörüne mikrofonu uzatarak hemen soralım. Sayın Alper Okyar, efendim neler var bu fuarda, neler görecek engelliler geldiğinde?
Engelsiz Yaşam Fuarı aslında ismi gibi e, yaşamı, yaşama dair ürünleri içerisinde barındıran bir organizasyon. E, çatal bıçaktan tutun da otomotive kadar günlük yaşamda kullanılan, kullandığımız bütün ürünleri e, bir arada tek çatı altında görebileceğiniz Türkiye'deki tek organizasyon diyebilirim.
Hayatı kolaylaştıracak ürünler bu.
Evet, hayatı kolaylaştıracak ürünler derken çok yüksek teknolojiler kullanan engellilerimiz var. Yani bizim e, normal bir cep telefonu kullanabiliyoruz ama bir engellinin kullandığı cep telefonu işte sesli olmak zorunda. E, görme engelliler için görünen e, yazıyı okumak zorunda. Ya da işitme engelliler için çok farklı teknolojiler var. E, tabii bu teknolojiler dünyada uzun yıllardır vardı ama Türkiye'de kolay ulaşamıyorduk. Bu fuarda farklı ülkelerden gelen farklı teknolojileri bir arada görme şansı sunuyoruz insanlara.
İkincisi düzenleniyor bu sene. Fuarın geçen yılı kıyasladığınızda e, nasıl bir ilgi bekliyorsunuz?
Şimdi geçen seneye göre e, bu sene kriz ekonomisi yaşamış olmamıza rağmen fuar olarak yüzde otuz oranında bir büyümemiz var. E, yedi bin üç yüz ziyaretçimiz vardı geçen sene, bu sene on bin on iki bin arası bir ziyaretçi hedefliyoruz. E, herkesin ilgisi de e, ciddi oranda artmış durumda. E, tüm Türkiye'de de ciddi bir çalışma yaptık. E, iki bin küsür dernek var sadece engeller konusunda çalışan. E, yedi bin civarında medikal firma, e, otomotiv endüstrisi, yani on yedi sektörün tamamına böyle bir organizasyon olduğunu duyurduk.
büyüterek de ilerlemesini hedefliyoruz.
Çok teşekkürler efendim.
Ben teşekkür ederim.
Evet, Engelsiz Yaşam Fuarı'ndaki durum böyle. Fuar bugün saat onda açıldı ve dört gün süreyle açık olacak. Yeri hemen belirtelim. Atatürk Havalimanı'nın hemen karşısında İstanbul Fuar Merkezi'nde empati kurmak isteyenler, engelliler gelip burada hayatlarını nasıl daha iyi devam ettirebileceklerini kendi gözleriyle görebilirler. Başak.
Teşekkürler. Sizlere şunu da hatırlatalım. Göksel Göksu saat on üçteki haber kuşağımızda yine Engelsiz Yaşam Fuarı'ndan farklı bilgilerle ve yeni konuklarıyla karşımızda olacak. Evet, şimdi dönelim spor gündemine, Barış Kuyucu'ya.